Merhaba arkadaşlar. Bugün Uzungöl'deyim. Size Uzungöl'ü tanıtmak için seyir terasına çıktım ve bu seyir terasında daha muhteşem bir görüntü elde edeceğim ve sizlerle birlikte izleyeceğim. Hadi buyurun birlikte izleyelim. Evet. Gördüğünüz gibi Uzungöl. Bakın. İnanılmaz muhteşem bir sizler için seyir tepesinde bu güzelim manzarayı sunmak istedim. Evet, gördüğünüz gibi gölün güzelliği.
سعودي.
Bu da gördüğünüz gölün kenarındaki cami. Bulutlar arasında bakın ışığın denize yansıtması, göle yansıması. İnanılmaz güzel uzun göl. Bakın dağın eteğinde sisler arasında.
Basama girmeyelim.
Uzungöl.
Az şöyle gel, şöyle gel. Bak az daha gel, az daha gel. Tamam. Tamam. Kırmızı çizgi. Bir de şöyle çek.
Olmaz olmaz. Olmaz olmaz.
Dur.
Arkadaşlar bu ara YouTube kanalıma abone olun lütfen.
Buraya bak.
Yorumlarınızı da bekliyorum.
Sen nereye gidiyorsun? Gel Hasan da bizi çeksin bir boydan. Gel.
Ben makine
Al sen makineni be. Heh. Al bakayım. Aşağıdan da bizi bir çek. Evet.
Bence de.
Dur.
Hem üçünü de aldık.
Dur.
Üç tane minare var. Bir de yukarıda.
Ya durun bir dakika ya.
İnanılmaz güzel arkadaşlar.
Gel.
Dağın tepesinde
Ya bırak onu ya. Sen
yağmur sularıyla oluşmuş böyle bir
şehir manzarası.
göl.
Onu bırak. Şehir manzarasını. Yüksekten çek biraz.
Ve çevresinde turizme açılmış birçok otel, pansiyon, bungalov evler, alışveriş merkezleri, iş yerleri. Gördüğünüz gibi inanılmaz camimiz.
Haydi gidelim haydi. <laughs> Da karayım işe, da karayım işe.
Bakın ışığın size yansıması muhteşem bir güzellik arkadaşlar.
Türkü söylüyoruz gene gitmiyor ya. Ne yapacağız biz? <laughs> Ben nasıl diyeyim?
Gerçekten herkesin gelip görmesini isterim. Gördüğünüz gibi.
Bakın. Dağın sisi. Sisten ağaçlar görünmüyor arkadaşlar. Arkadaşlar size bulunduğum yeri de göstereyim. Böyle bakın. Böyle seyir terası yapmışlar ki insanlar gelip burada gölün manzarasını izlesinler. Evet. Gerçekten seyir tepesinde gölü izlemek inanılmaz güzel. Gölün inanılmaz güzelliği. Bakın burada size birini göstereceğim.
Merhaba.
Yoldaş Hasan. Nasılsın Hasan Bey?
Teşekkür ederim. İyiyiz.
Ne, neredeyiz?
Şu anda Trabzon Bağlı Uzungöl'deyiz. Burada seyir terasında Uzungöl manzarasını izliyoruz.
Evet.
Ama çıkması çok çok zor. Yürüyerek çıkmak çok zor.
Öyle mi oluyor?
Çok merdiven var. O yüzden gelirseniz araçtan çıkın.
Evet.
Daha iyi olur. Ben çok yoruldum çünkü.
E, kolay gelsin sana o zaman. Gerçekten gelip görmeye değer arkadaşlar. Yani bu zahmete değer. Gece bir başka güzel oluyor ışıklarla. Denize yansıması ışığın daha bir başka güzel. Gerçekten.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenirsiniz. Ayrıca yorumlarınızı bekliyorum. YouTube kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.